Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin nokta com'da.
Bu da sana ders olsun.
Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde trigonometrik fonksiyonların dar açılar cinsinden ifadesini anlatacağız. Theta dar açı olmak üzere bir açı O Y ekseni veya O X ekseni üzerinden ifade edilebilir. Bu ne demektir? Bunun anlamı şudur. Birinci grafikte ışının X ekseniyle yaptığı açı theta olarak verilmiş. İkinci eksende ışının Y ekseniyle yaptığı açı theta olarak verilmiş. Bu bizim bildiğimiz anlamda geometride kullanılan açıyı gösterme şekilleridir. Birincisinde x ekseni üzerine yazılmış, ikincisinde y ekseni üzerine yazılmış. Ancak trigonometride açılar bu şekilde kullanılmaz. Trigonometri açılar işlemlerde ve fonksiyonlarda kullanılırken x ekseni üzerinden başlar, pozitif yönde yaptığı açıyı alır. Yani birinci grafikte burada taradığımız bölge, ikinci grafikte ise burada taradığımız bölge açı olarak kullanılır. Şimdi bölgelere göre açıları nasıl ifade ediyoruz? Tek tek inceleyelim. Birinci bölgede x ekseni üzerinde yazılmışsa açı, bu doğrudan kendisi olarak yazılır. Yani x ekseniyle theta açısı var. Bu theta açısı kendisi olarak kullanılır. Eğer ışın ile y ekseni arasındaki açı verilmişse theta olarak, bu durumda y ekseni x ekseninden başlayarak gidildiğinde doksan derece veya pi bölü ikiye karşılık gelir. Dolayısıyla biz x ekseni açı kullanıyoruz ya, bu sefer ne yaparız? Pi bölü iki eksi theta veya doksan derece eksi theta olarak ifade ederiz. Bu iki tane ifadeyi ayrı ayrı yazacağız. Bunu niye yazıyoruz? Eğer yaptığımız işlemlerde diğer ifadeler radyan cinsinden yazılıysa pi bölü ikiyi kullanırız. Diğer ifadeler dereceyle yazılmışsa doksan dereceyi kullanırız. İkinci bölgede x ekseniyle yapılan açı theta olursa bu sefer ne yapıyoruz? Pozitif yönde yapılan açı bu nokta yüz seksen derece veya pi'ye karşı geldiği için pi eksi theta veya yüz seksen derece eksi theta olarak ifade edilir. Aynı şekilde y ekseni theta açısı yapılmışsa doksan derece buraya da olan kısım artı theta veya pi bölü iki birinci bölgenin tamamı artı theta şeklinde ifade edilir.
Üçüncü bölgede x ekseniyle yapılan açı, x ekseni üzerinden başladık. İki tane bölge geçtik. Pi'ye geldik. Artı fazla bir teta var. Pi artı teta veya yüz seksen derece artı teta. Eğer açı y ekseni yapılmışsa buradan başlayıp buraya da olan kısmın tamamı üç pi bölü iki. Eksik olan kısım burası. üç pi bölü iki eksi teta. Yani üç pi bölü iki eksi teta veya iki yüz yetmiş derece eksi teta olarak ifade ederiz. Dördüncü bölgede bir açı x ekseni üzerinden yazılmışsa bir grafikte gördüğümüz gibi tam açıdan teta kadar eksik kalmış demektir. Bu durumda açıyı iki pi eksi teta veya üç yüz altmış derece eksi teta olarak yazabiliriz. Özel durum olarak x ekseniyle dördüncü bölgede teta açısı yapan ışını sadece eksi teta olarak ifade edebiliriz. Yani daha sonraki işlemlerde çok karşılaşacağımız bir durum olarak eksi teta gördüğümüzde bu aslında iki pi eksi teta veya üç yüz altmış derece eksi teta'nın eş anlamlısı olarak düşüneceğiz. Eğer ışın y ekseniyle teta açısı yapmışsa x ekseniyle pozitif yönde gittiğimizde üç tane bölge geçeriz. Yani derece olarak iki yüz yetmiş derece. Fazla bir de teta açısı geçmiş olacağız. Dolayısıyla bu açı üç pi bölü iki artı teta veya iki yüz yetmiş derece artı teta olarak ifade edilir. Trigonometrik oranların dar açılar cinsinden ifade edilmesinde iki tane kural vardır. Bunlardan birincisi O Y ekseni fonksiyon adını değiştirir. Dolayısıyla bundan çıkacak sonuç O X ekseni fonksiyon adını değiştirmez. Fonksiyon adını değiştirmesi demek sinüs ile kosinüs arasında değişim olur. Tanjantla kotanjant arasında değişim olur. Yani bir trigonometrik fonksiyon y eksenine göre ifade edilmişse sinüs kosinüse, kosinüs sinüse dönüşür. Tanjant kotanjanta, kotanjant tanjanta dönüşür. İkinci kural, açının ait olduğu bölgenin işareti korunur. Bu da önemli bir kural. Gözden kaçırılmaması gereken bir kural. Yani dar açı cinsinden ifade ederiz. Tek fark açının ait olduğu bölgedeki fonksiyonun işaretidir.
Kosinüs pi artı teta ifadesinin eşiti nedir? Burada ilk yapacağımız işlem açının yani pi artı teta'nın ait olduğu bölgeyi bulmak. Pi artı teta ifadesini x ekseni üzerinden başlarız. Pi kadar ilerlersek bu noktaya geliriz. Trigonometride daima teta'yı dar açı gibi düşünüp o şekilde çizeriz. Dolayısıyla artı teta daha gittiğimizde üçüncü bölgede bir açıya geliriz. Dolayısıyla açı üçüncü bölgede. bir. Üçüncü bölgede kosinüs fonksiyonu eksi olduğu için önüne eksi yazarız. iki. Açı x ekseni cinsine ifade edilmiş. Yani şurada pi var. Bu fonksiyonun adının değişmeyeceği anlamına gelir. Yani kosinüs olarak kalır. Ve teta'yı yazarız. İşlemi tamamlamış oluruz. Yani kosinüs pi artı teta eksi kosinüs teta'ya eşittir deriz. Örnek sinüs üç pi bölü iki artı teta ifadesinin eşiti nedir? üç pi bölü iki artı teta açısı x ekseninden başladık. İşaretli noktaya kadar geldik. üç pi bölü iki oldu burası. Şimdi artı teta yazacağım. Teta da burası. Açı ne olmuş oldu? Dördüncü bölgeye düşmüş oldu. Sinüs dördüncü bölgede negatif olduğu için önüne bir eksi alır. Açı y ekseni cinsine ifade edilmiş. Yani buradaki üç pi bölü ikiyi kastediyoruz. Dolayısıyla trigonometrik fonksiyonun adı değişir. Sinüs kosinüs'e döner. Teta deriz. Örnek tanjant pi eksi teta ifadesinin eşiti nedir? Bölgeyi tespit ederken eğer pi olsaydı baştan geldik buraya geldik pi. Eksi teta demek geriye doğru teta kadar gitmek demektir. Şurası. Yani şu açı tanjant pi eksi teta'ya karşılık geliyor. Şimdi açı ikinci bölgede. İkinci bölgede tanjant negatif. Önüne bir eksi alır. İkincisi fonksiyon x ekseni cinsine ifade edilmiş. Yani fonksiyon adı değişmeyecek. Tanjant olarak kalacak.
Teta. Örnek kotanjant iki yüz yetmiş derece eksi teta ifadesinin eşiti nedir? iki yüz yetmiş derece eksi teta x ekseni üzerinden başladık. iki yüz yetmiş derece gidersek buraya geliyoruz. Eksi teta içine geri geldik. Burası. Yani bu açı üçüncü bölgede bir açıdır. Üçüncü bölgede kotanjant pozitif. Dolayısıyla sonuç artı olacak. Fonksiyon y ekseni cinsinden ifade edilmiş. Yani burada iki yüz yetmiş derece var. Dolayısıyla fonksiyonun adı değişecek. Yani kotanjant tanjanta dönüşecek. Teta ile yazdık. İşlem tamamlandı. Yani kotanjant iki yüz yetmiş eksi teta tanjant teta eşittir. Örnek sinüs üç pi bölü iki eksi teta eksi eksi kosinüs teta bölü sinüs pi artı teta ifadesinin en sade biçimi nedir? Şimdi bu ifade tek tek incelersek sinüs üç pi bölü iki eksi teta. Şimdi bu açı üçüncü bölgedeki bir açıyı ifade eder. Üçüncü bölgede sinüs negatif. Sonuç negatif çıkacak. Açı y ekseni cinsinden ifade edildiğinden dolayı fonksiyon adı değişecek. Kosinüs teta. Kosinüs eksi teta. Eksi teta dördüncü bölgede bir açı ifade eder. Dördüncü bölgede kosinüs pozitif. Açı x ekseni cinsinden ifade edildiğinden dolayı fonksiyon adı değişmez. Kosinüs teta olarak kalır. Sinüs pi artı teta eşittir. Yine pi artı teta üçüncü bölgede bir açı ifade eder. Üçüncü bölgede sinüs negatif. Açı x ekseni cinsinden ifade edildiğinden dolayı fonksiyonun adı değişmez. Sinüs teta olarak kalır. Dolayısıyla soru eksi kosinüs teta eksi kosinüs teta bölü eksi sinüs teta olarak elde edilir. Düzenlediğimizde eksi iki tane kosinüs teta bölü eksi sinüs teta. Eksiler birbirini götürür. Kosinüs teta bölü sinüs teta kotanjant teta'dır. Yani sonuç iki tane kotanjant teta olur.
Örnek tanjant dört derece eşittir A ise tanjant yüz yetmiş altı artı kotanjant üç yüz elli altı bölü tanjant seksen altı eksi tanjant doksan dört ifadesinin A cinsinden değeri nedir? Şimdi bütün fonksiyonları dört dereceye bağlı olarak yazacağım. Tanjant yüz seksen eksi dört yazdım. yüz yetmiş altı yerine. Eşittir. yüz yetmiş altı derece ikinci bölgede tanjantın negatif. X ekseni cinsinde ifade edildiğinden dolayı fonksiyon değişmez. Tanjant dört derece eksi A'ya eşittir. Kotanjant üç yüz altmış eksi dört derece üç yüz elli altı eşit. Eşittir. Dördüncü bölgede kotanjant negatif. Yine x ekseni cinsinde ifade edildiğinden dolayı fonksiyon değişmez. Kotanjant dört. O da eşittir. Eksi bir bölü a'dır. Neden? Tanjantla kotanjant birbirinin çarpımına göre tersi. Tanjant seksen altı doksan eksi dört olarak yazarım. O da eşittir. Kotanjant dörttür. bir bölü a'dır. Tanjant doksan artı dört. İkinci bölgede olduğuna dolayı işaret değişir. Eksi kotanjant dört olur. Y ekseni cinsinde ifade edildiğinden dolayı. O da eşittir. Eksi bir bölü a'dır. Bunları yazarsam eksi a eksi bir bölü a bölü bir bölü a artı bir bölü a. Eksi baş aldım. Eksi a dursun. Payda eşitlersem a kare artı bir bölü a olur. bir bölü a ile bir bölü a'nın toplamı iki bölü a. Ters çevirip çarparsam a bölü iki olur. Yani sonuç a kare artı bir bölü iki olur.